Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 24 saat tek renk challenge çekeceğiz. Benim rengim pembe. Naz'ınki ise mor. Kardeşiminki mavi. Hadi o zaman videomuzu çok uzatmadan geçelim. He, bu arada hala kanalıma abone olmayanlar varsa hemen abone olsun. Abone ol hadi, abone ol, abone ol, abone ol. Evet arkadaşlar, mağazamıza giriş yapıyoruz. Mağazamıza giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi buradan eşyalar seçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kıyafet reyonundan kıyafetleri seçelim. Hangi renk seçsem? Tabii ki de pembe seçeceğim. Ama burada bir sürü güzeller var. Acaba hangisini seçsem? Bilemedim ki. Bence ben şu alttaki pembe seçeyim. Aa, bu mormuş. Ne yapacağım ben? Neyse, diğerini seçerim. Evet arkadaşlar, ben kıyafetlerimi seçtim. Şimdi
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Apozittin kıllı bacak, apozittin kıllı bacak, kıl kıl.
Evet arkadaşlar, uzun bir bakışmadan sonra Barbie oldum.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Evet arkadaşlar, sırada mor nazımız var. Evet, mor nazımızı nasıl olmuş? Onun üzerinden puanlayın yorumlarda. Ben dans ediyor. Müzik geliyor.
Salıverdim, çekirgeyi salıverdim yazıya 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 yazıya. Ot koymadı koyun ile, ot koymadı koyun ile, kuzuya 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 kuzuya. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge. Bıdı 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 bıdı.
Evet arkadaşlar, karşınızda canım kardeşim mavi olmuş. Ne olmuş sana böyle?
Apozittin kıllı bacak, apozittin kıllı bacak.
Yeter artık. Daha fazla müzik duymak istemiyorum.
오빤 강남스타일. 강남스타일.
Videoyu 2 saniyeliğine durdurdum. Hala kanalıma abone oluyor musunuz? Bakın bir iyice. Abone değilseniz lütfen abone olun. Abone sayım çok düşük.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
Evet arkadaşlar, hala dans ediyorlar bunlar. Artık durun durun durun. Durun durun, şarkı bitti artık. Yeter arkadaşlar, bunlar doymamış hala oynamaya. Bir alkışlayalım o zaman onlar için.
Arkadaşlar kardeşimin bana yazdığını görüyor musunuz? Bana haha yazmış. O zaman hep birlikte gülelim. <laughs> Evet. Ne? Çaktı mı? Bana çaktı yazmış. Kız seni gıdıklarım hemen. Evet arkadaşlar artık hepimizi bu dans yordu. Ben hiç dans etmedim. Ben sadece Barbie oldum. Neyse şimdi lokantaya gidiyoruz. Bizim karnımız çok aç. Evet herkes rengine göre eşya aldı. Yani bilmek için. Acaba pembe yiyecek olarak ne var? Ben çok açım ya. Siz ne yemek istersiniz? Arkadaşlar inanamıyorum, ikizim var. Evet ben çok açım. Bu yüzden lokantaya hemen oturuyorum. Ve siparişimi verip geliyorum. Arkadaşlar videonun yavaş yavaş sonlarına geçeceğim. Necmettin otur kız. Arkadaşlar biz burada açlık derdindeyken bu hala oynuyor. Ben çok açım arkadaşlar ve başım dönüyor açlıktan, artık yemek yemek istiyorum. Yemekler geldi. Arkadaşlar çok güzel görünmüyor mu? Evet arkadaşlar biz artık bisikletlerle ters ters gidiyoruz böyle. Evet kuzenim zıplıyor, <laughs> zıplayarak geri geri gidiyor. Ben de böyle geri geri gidiyorum ve videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Give me some of that, ooh la, ooh la la. Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena. No soy una ajena, no soy nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá. Yeah.